Ben intihar etmek istiyorum.
Çünkü senden daha iyisini buldum.
Yaşamınızı hangi gerekçeyle sonlandırmak istiyorsunuz?
Birine çok aşığım.
Bu gencecik yaşta değer mi be evladım?
Sonuçta Allah'la benim aramda değil mi? Ama artık kimse dünya boktan bir yer diye intihar etmiyor. Bence aşk bunun için iyi bir gerekçe.
Ozan Bey, siz intihar edemezsiniz çünkü birisi size aşık. Buyurun dosyası.
Vazgeçerse bir problem kalmıyor yani, öyle mi?
Açık arttırma başlasın.
Devlet senin için yıllardır yatırım yaptı. Geçtim devleti, biz senin için az mı yatırım yaptık?
Ölmeyi gerçekten bu kadar çok mu istiyorsun?
İkimizin de yolları ayrı.
Ya kızın umurunda değilsin, anla artık.
Sen bana neden aşık oldun?
İnsan hayatın kıymetini bilmeli.
Merkezi aradım. Seni vazgeçiremeyeceğimi anladım artık.
Acısız bir hayat yok Ozan. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Kim bu ne demek şimdi? Benim bir silah bulmam lazım. Hacklenmiş olarak.
Her şey düzelirse ya daha iyi bir yarın olursa.